Long Story Short kanalından hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda e, Sasa Polyester firmasına dair bir teknik analiz ve de temel analiz araçlarını kullanarak bir e, projeksiyon ortaya koymaya çalışacağız. E, son e, sert yükselişin üzerine geçtiğimiz hafta piyasalarda yaşanan çalkantılı dönemle birlikte e, Sasa'da da bir e, geri çekilme oldu. Ama Sasa e, birçok hisse senedine göre daha çabuk e, tepki verme ve toparlanma emareleri gösterdi. Şimdi ben Sasa'yı teknik olarak şöyle bir e, haftalık grafikte şöyle bir yapıda izliyordum. İşte e, daha önceki sert yükselişi sonrasında şu bölgeden yirmi beş lira bölgelerinden bir desteği ve de burada bir çanak oluşumu e, ile izliyordum. Daha sonra işte son yükselişte bu çanağın kırılımı ile birlikte hedeflerine, hatta hedeflerinden fazlasına kadar gitmişti. E, şu an e, şöyle günlükte bakacak olursak, e, pardon özür dilerim, dört saatlikte bakacak olursak e, bu yaşanan son geçtiğimiz haftaki düşüşte e, S M A yüz dört saatlikte e, S M A yüzden e, şöyle bir tepki almış ve tekrar buradan geri dönmüş gibi gözüküyor. Zaten endeks ve birçok hisse senedi de özellikle e, elli günlük ortalamasından e, tepki aldı. E, fakat e, günlüğe baktığımız zaman bu tepki yükselişin akabinde son gün tavan olmasına rağmen e, S M A yirmi bir seviyesiyle e, buluşmuş, karşılaşmış noktada. E, hareketin devamı için bu seviyenin üstüne çıkıp e, şu şekilde yukarıya doğru devam etmesini e, bekleriz. Yani şu an için tepki yükselişi tamam ama e, şu ana kadar var olan kuvvetli hareketin devamı için bu bölgenin kırılması e, gerekliliğini düşünüyorum. Haftalık olarak bakarsak da e, çok yani zaten iyi bir durumda, ortalamalarından uzakta, e, söylenecek pek bir şey e, yok. Şöyle mesela S M A yirmi bir ve M A on dört ile de kesişmiş durumda. E, bir de e, Sasa'nın şöyle bir R S I'ına ve M A C D'sine bakalım. Günlükte e, düşüşün üzerine e, tepkinin geldiği yer tam olarak neredeyse R S I elli. Yani R S I elli seviyesinin altına kırmayarak hani e, Sasa Polyester diyor ki ben çok fazla momentum kaybetmiyorum. elli seviyesinin altına düşmedim. Buradan tepki verdim diyor. R S I'nin durumu gayet iyi. Tekrar kafayı kaldırmış durumda. Günlükte e, haftalıkta zaten çok yüksek seviyelerde. Oraya bakmaya hiç gerek yok. E, günlükte M A C D'sine bakacak olursak e, Aşağıya doğru bir kırılımı gerçekleşmiş ama halen daha pozitif bölgede ve e, umuyorum ki yatırımcısına güzel cevap verir. Şu bölgeden şu şekilde bir e, toparlama da e, düşünülebilir, görüle, e, görülebilir eğer endeks de e, önümüzdeki günlerde müsaade ederse. Haftalıkta M A C D'sine bakarsak hala pozitif bölgede, hala kafası yukarıya doğru kalkık ve daha önceki şu bölgedeki e, seviyelerine henüz ulaşmamış gibi gözüküyor. Haftalıkta henüz M A C D'ye baktığımızda marjının devam ettiğini bile e, söyleyebiliriz. Yükselişin devam edebileceğini bile söyleyebiliriz. E, aynı e, bunun üzerine bir de e, Sasa'ya dolar bazlı bakarak bir fikir e, ortaya koymaya çalışalım. T L bazlı olarak böyle ama Sasa biliyorsunuz çok ciddi bir e, ihracat potansiyeli olan bir şirket olduğu için ciddi ihracat yapan firmalarda ben dolar bazlı da en azından bazı durumlarda fikir vermesi için bakmak e, gerektiğini düşünüyorum. E, dolar bazlı tabii doların hareketinden dolayı hem hissenin hem de doların hareketinden dolayı e, küçük periyotlarda çok iğneli, çok zor analizi zor imkan veriyor. O yüzden haftalık, aylık gibi e, kısımlarda bakmanın yorum getirebilmek adına daha kolay olacağını düşünüyorum. Öncelikle aylıkta size şunu göstermek isterim. Aylık grafikte e, gördüğünüz üzere hiçbir ay kapanışını üç dolar altında yapmamış. Şu anda yine üç nokta elli iki dolar seviyelerinde. Burada üç dolar civarına e, yaklaşımlarda bunu bir alım olarak e, değerlendirebiliriz. Tabii buradaki tek parametre hissenin e, hareketi değil, aynı zamanda doların hareketi de olduğu için bunu da gözden e, gözden geçirmekte ve e, gözden uzak tutmamakta fayda var. E, aylıkta ortalamaların bize bir şey söylemiyor ama günlükte de şöyle, özür dilerim, haftalıkta da şöyle. Haftalıkta üç doların altında bir iki seksen dört civarında bir destek seviyesi daha var. Zaten son sert harekette bunun altına doğru bir iki elli seviyelerine kadar iğne atmış ama çabuk toparlayıp iki seksen sekiz seviyelerine hem doların düşüşüyle hem Sasa'nın son gün tavan olmasıyla tekrardan iki seksen sekiz üzerine gelmiş. Burada e, ortalamalarına bakarsak görüyorsunuz şurada E M A on dört üç otuz ikide e, bu hafta üç otuz ikiye kadar e, fitil atmış. E, eğer diğer ortalamalarına bakarsak haftalıkta çok ilginç, bu haftanın aralığı yüz haftalık ortalamaya kadar iniyor. yirmi bir haftalık ortalamasına kadar da çıkıyor. Bu bant içerisinde hareket etmiş. E, şu bölgeler gerçekten iyi bir alım fırsatı sunmuş. E, şimdilik öncelikle dolar bazlı olarak önümüzde üç yirmi altı doları ve daha sonra da elli haftalık ortalaması olan üç elli dördü bir e, direnç olarak görebiliriz. E, Dolar bazlı da durum bu. Tekrar T L'ye dönelim. Söylemek, söylemem, söylemem gereken başka bir şey var mıydı? Şöyle bir kabaca ona bakayım. Bir de e, temel olarak biraz e, bakalım. Sasa satışlarını arttırıyor. FAVÖK gayet iyi. Karlılık üst seviyede. Fakat çarpanlarına baktığımızda biraz e, e, çarpanlara bakılırsa biraz pahalı fiyatlanıyor gibi gözükebilir. Ama Sasa geleceğe yatırım yapan, çok ciddi yatırımları olan ve e, ilerleyen senelerde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç satışları çok arttıracağını düşünülen dünya çapında bir oyuncu olmaya çalışan bir şirket. Dolayısıyla bu tarz büyüme şirketlerinin yüksek F K'dan e, işlem görmeleri, e, bugünden geleceğin satın alınması normal. O yüzden yüksek F K gözümüzü korkutmasın. Bence burada en önemli takip edilmesi gereken nokta borçluluk seviyesi. Yani net borç bölü FAVÖK oranını şu an e, artık üst sınırlarda diyeyim. Yani iyi de değil, çok iyi de değil ama çok kötü de değil, üst sınırlarda diyebilirim. Bunun takip edilmesi ve kaldıraç oranının takip edilmesi, e, borçluluğun çok artmadan bu yatırımların e, finale getirilmesi ve de satışlara yansıtılması en büyük temennimiz. E, benim Sasa için e, söylemek istediklerim e, bunlar. E, bunlar kesinlikle, bu video kesinlikle e, bir al sat tut e, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi çalışmalarınıza ve kendi araştırmalarınıza göre yatırım kararlarınızı almanızı tavsiye ederim. E, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. E, hepinize teşekkürler. İyi pazarlar.